Ey bağışlaması bol Allah'ım! Bizleri en güzel şekilde yarattın. Yüce İslam dininle onurlandırdın. Bizleri bu güzel ve onurlu yoldan ayırma ya Rab. Bizler dinden, imandan aldık nuru. Ezanda, Kur'an'da bulduk safayı. Başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı. Yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz, uğraşımız yolunda olsun. Rızkımızı bol, mutluluğumuzu daim eyle Allah'ım. Ya Rab, senin ipine sımsıkı sarılarak Fahri Kainat Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın sünnet-i seniyyesine uyarak Bulgaristan'ın güzide şehri, başkenti Sofya'da baş müftülüğümüz tarafından organize edilen kongrenin, seçimlerin hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Kabul ve makbul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, uzaktan ve yakından bu cemiyete, bu kongreye teşrif eden, şu anda ellerini semayı açmış, Ya Rab diye sana seslenen, senden medet dileyen, hulusi kalbiyle sana yalvaran, bu manevi havayı bizlerle beraber teneffüs eden tüm değerli misafirlerin de rızıklarını bol eyle. Ölmüşlerine rahmet eyle. Kendilerine sıhhat, afiyet ihsan eyle. İki cihanda bizleri aziz eyle Allah'ım. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Buyurun Genel Müdürüm.
Fatiha. Hocam seninle.